Merhaba arkadaşlar. Ben İlker Asaf Ak. Bugün sizlerle EFC Mobile'de Galatasaray Juventus maçı yapacağız. Şimdi başlayacağız. Şurası %100 olunca. Burada da Centrosons etkinliği var. Şimdi maça başladık arkadaşlar. Başlayalım. Rodrigo var. Sancho. Gökkuşağı çalımızı attık. Hop. Bir tane daha attık çalım. Şimdi şut. Ah be. Arkadaşlar olsaymış galiba belki bu takımın en iyi golü olabilirdi. Zaten arkadaşlar en iyi golüm Sancho'ya ait. Voley atmıştı golünde. Kenan Yıldız var burada. Kenan Yıldız. Bakalım Kenan Yıldız bize atabilecek mi? Ama biz engelledik. O Juventus oyuncu. Ama Kenan Yıldız değil tabii. Çünkü o pas verdi. Hadi atalım golümüzü. Ve gol! De Paul. De Paul golünü atıyor ve Galatasaray 1-0 öne geçiyor. De Paul ile. Üf, efsane vurmuş. Arkadaşlar sizin için ceza sahası dışından gol atmayı deneyeceğim. Sizin için. Eğer gol olursa bu videoya like atıyorsunuz. Tamam. Şimdi aldık. Sizin için deniyorum. Ah be, olmadı. Ama arkadaşlar yine de like atın ne olur benim için. Barella da top. Sizin için bir daha deneyeceğim. Ve gol! Bu sefer oldu arkadaşlar. Barella. Barella golünü attı arkadaşlar ceza sahası dışından. Bakın gerçekten ceza sahası. Yani sayılır. Tam yerinde atmış. Tamam, Vinicius Junior aldı. Sancho.
Sancho ne yapıyorsun öyle? Çok kötü pastı. Arkadaşlar beni 300 abone yapabilir misiniz? Eğer 300 abone yaparsanız size özel video gelecek. Eğer golümüzü de atamadık maalesef. Şimdi onlar atacak kesin. Heh, aldık. Arkadaşlar bu arada ben Galatasaray'ım. Haberiniz olsun. Üf. Aşırı iyi bir gol. Sancho'dan. Efsane gol attı arkadaşlar Sancho. Sizin için ceza sahasından 2 tane gol attım. Tamam, Kenan Yıldız başladı maça. Tamam, ilk yarı bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıya tekrar başlıyoruz. Çünkü devre arası bir saniye sürüyor bu oyunda. Tamam, Sancho. Top Sancho'da hala. Hadi at at. Hep kaleciden geliyor arkadaşlar. Ne oluyor? Ve gol! Vinicius Junior attı golünü. Vinicius Junior attı. Vinicius'tan tekrar Rodrigo aldı. Rodrigo maalesef atamadı arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey soracağım. Sizce Galatasaray Adana Demirspor maçını kim kazanır? Yorumlara yazın. Bugün. Bence Galatasaray kazanır. Tahmininizi yorumlara yazın. Benim tahminim 3-0.
Tamam, kaleci de top hala. Arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? 80 overall ilk bu oyundaki ilk videom 80 overall'laydı. Şimdi 15 kat geliştirdim kendimi. Hadi Rodrigo. Hadi Rodrigo. Rodrigo arkadaşlar çok kötü şut vuruyor ama Kenan Yıldız'ı niye oyuna aldınız? Ay, almadınız. Tamam, bir de sizin için buradan deniyorum. Ama olmadı. Neyse, atamadık. Arkadaşlar, bu arada Kenan Yıldız mı Arda Güler mi? Bence ikisi de, çünkü iki oyuncu yani ülkemiz için çok önemli. Tamam, onlar free kick kazandı. Hayır, inşallah gol olmaz. Evet, olmadı bildiğiniz gibi. Ya ne yapıyorsun Vinicius ya? Galiba ilk önce pas dövmesine bastığım için oldu. Tamam, Rodrigo. Evet, çalmamızı attık. Rodrigo. Vinicius. Vinicius kaçırdı. Vinicius kaçırdı arkadaşlar ve 90+3 verildi onunla birlikte. Sizin için eğer bana top gelirse orta sahadan deniyorum. Gerçekten bu orta saha mı oldu? Arkadaşlar, maç bitti. Video da bitmedi aslında. Sizlerle oyunu birazcık tanıtacağım. Burası bittikten sonra. Ve ayrıca kadromun değişimini göstereceğim. Kazandık. Şöyle şeyimizi de alalım arkadaşlar. Ve genimiz 95 artık arkadaşlar. Bakın kalemizde Fernando Muslera var. Hatta Fernando Muslera ile Messi derin düşüncelere dalmış gibi videomuz da var.
Burada da Stones var. Burada Gvardiol, burada diğer. Burada da Doku var. Burada De Paul. Burada da Barella, burada Oyarzabal, burada da Sancho, burada Vinicius Junior, burada da Rodrigo var arkadaşlar. Genimiz 95. Yedekleri gösterelim. Burada da Brahim var. Burada Nuno Mendes, burada da Blake. Takımımızın toplamı 150 milyon para. Ve genimizde 95, takımımız Galatasaray. Yedekleri de göstereyim. Çok güçlü yedeklerimiz. Yani yedeklerimizle galiba 93 iken bir şey yapabiliriz. Burada da Muhammed Salah var. Eskiden burada oynuyordu arkadaşlar. Koyunca paramız artıyor ama en önemli genimiz tabi. Takımımız on durumu yükselmesi. Onlar önemli değil. Para da önemli değil. En önemli genim. Burada da etkinlikler var. Burada cenautlar var. Burada gizemli transfer. Burada da görebilirim. Diklerim, pazar, takas, mağaza. Paramda 12 milyon. 1025 tane taşım var ve 5 tane de FC Mobil parası var. Yani FC Ponist. Burada da arkadaşlarım var. Bu arada Sonerak olan benim babam arkadaşlar. Babamda da bu oyun var. Ben indirdim oyunu. Mesajlarda ne gelmiş? İşte arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.